O çocuk niye ağlıyor? Size bir soru. Çok gülen, her tersliği, her engeli gülerek aşan bir insan mısınız? Yoksa her fırsatta ağlayan, işlerinizi ağlayarak çözmeye çalışan bir insan mısınız? Biliyorsunuz, ağlamak gülmenin kardeşidir. Gülmek her insana yakışır. Düşünün. Gülerek yaptığınız işleri inanın bana ağlayarak yaptığınız işlerden fazladır. Hayatta ağlayarak, mızmızlanarak hangi sorunu, hangi problemi çözdünüz? Halbuki tatlı dille, güler yüzle içinden çıkamayacağınız olay, çözemeyeceğiniz problem yoktur. Şimdi bana, biz duygusal insanlarız, ne yapalım, elimizde değil diyeceksiniz. Ama bu duygusallık her şeye ağlama huyumuz çocuklarımızı nasıl etkiliyor düşündünüz mü? Hazır yirmi üç Nisan yaklaşmışken size geçtiğimiz senelerde yaşanan bir olayı anlatayım. Biliyorsunuz, yirmi üç Nisan bayramında çocuklar bir süreliğine devlet büyüklerinin koltuğuna oturur. Bu olay sembolikte olsa bize geleceğe dair işaretler verir. Bu yüzden benim için çok önemlidir. Geçtiğimiz senelerde yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda bir çocuk bir devlet büyüğümüzün koltuğuna oturdu. İlk lafı engelli kardeşim var demek oldu ve başka bir şey demeden ağlamaya başlamıştı. Bu durumu televizyonlarda izleyen benim on yaşındaki yeğenim Eray annesine dönüp "Anne, bu çocuk niye ağlıyor?" diye sormuş. Annesi "Oğlum duygulanmış o yüzden" diyerek cevaplamış. Eray, "İyi de orada kardeşim engelli diye niye ağlıyor? Bu ağlanacak bir şey değil. Bence ağlamak yerine o çocuk orada engelliler için şunu yapın, bunu yapın, bunlar niye yapılmıyor demeliydi demiş. Tabii Eray'ın annesi bu yorumu duyunca diyecek bir şey bulamamış. Dilek abla, yani Eray'ın annesi, karşılaştığımızda bana Eray'ın bu dediklerini anlattı. Ben de gülümseyerek "Eray doğru demiş Dilek abla. Orada o çocuğun engelli bir kardeşim var diye ağlaması yanlış. Eray'ı bu yorumundan dolayı kutluyorum demiştim. Gördünüz mü? Bazılarınız bu olayı belki de hiç fark etmemiştir. Belki de o çocuğun orada ağlaması sizin için de gayet doğaldır. Burada sakın beni yanlış anlamayın. Ağlayan çocuğa niye ağladın diye suçlayamayız.
Ancak durumu incelediğimizde şöyle de bir şey ortaya çıkar. Çocuklar ailesinden ve büyüklerinden ne gördüyse onu yapar. O ağlayan çocuğun annesi ya da babası mutlaka engellenen bir çocuğumuz var diye ağlamıştır. Onlar ağlayınca çocuk da doğal olarak bu davranışı yapar. En kötüsü de engelli kardeşine ve insanlara hep ağlanacak varlıklar olarak bakar. Şimdi size soruyorum. Çocuklarınızın Eray gibi mi düşünmesini istersiniz? O ağlayan çocuk gibi mi düşünmesini istersiniz? Ben engellenen bir birey olarak tüm çocukların, hatta büyüklerin de Eray gibi düşünmesini isterim. Tamam, kabul ediyorum. Bizler normal insanlardan kimi zaman farklıyızdır. Sebebi de insanlar dünyayı şekillendirirken tek tip insana göre şekillendirdikleri için bizim önümüze engeller çıkar. Biz insanların önünden bu engelleri kaldırmaya çalışacağımıza onlara engelli deriz ve onlar için üzülürüz. Çünkü yapılacak en kolay şeydir üzülüp ah vah demek. Bakın arkadaşlar, özellikle çocuğu olan anneler ve babalar, ben ve benim gibi engellenen arkadaşlarımız için gerçekten bir şeyler yapmak, engelleri biraz olsun kaldırmak istiyorsanız çocuklarınızı yetiştirirken dünyada farklı insanların olabileceğini, bunun üzülecek bir şey olmadığını onlara anlatalım. Hatta çocuklarımızın engellenen insanlarla vakit geçirmesini, onlarla arkadaşlık etmesini sağlayalım. Böylece Eray gibi düşünen çocuklar yetiştirelim. Unutmayın, çocuklarımız geleceğe yazdığımız mesajlar gibidir. O mesajlara iyiyi, doğruyu, güzeli yazalım ki ileride daha güzel bir dünyada yaşayalım. Bu arada biliyorsunuz, iki gün sonra yirmi üç Nisan, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu güzel bayramımızı şimdiden kutluyorum. Gelecek haftaya görüşmek üzere. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Olay Gündem Gazetesi.